Yapıldı. Mitingde konuşan CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Kürt meselesinin çözümüne dair süreç üzerinde durdu. İktidarın Kürtlere verdiği sözleri tutmaması halinde eninde sonunda iktidara gelip Türk ve Kürt'ün kardeşliğini mutlaka sağlayacaklarını söyledi.
CHP'nin Silivri cezaevinde tutuklu bulunan Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun serbest bırakılması ve erken seçim talebiyle başlattığı Millet İradesine Sahip Çıkıyor mitinglerinin 5. adresi Van oldu. Miting öncesinde şehir genelinde yoğun güvenlik önlemleri alındı. Özel'in miting öncesi konaklayacağı otelin bulunduğu sokak trafiğe kapatıldı, çevresine çok sayıda polis ve TOMA araçları yerleştirildi.
Halkın oylarıyla belediye başkanı seçildi.
Kent meydanında düzenlenen mitinge CHP'nin Cumhurbaşkanı adayı Ekrem İmamoğlu'nun ve tutuklanarak yerine kayyum atanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer'in mesajları okundu.
Çalıştınız.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel meydandakilere seslendi. Kent valisinin mitinge katılımın önüne geçmek için örtülü tehditlerde bulunduğunu söyledi.
Van'ın iradesine kayyım atanmış kişi bu meydana gelinmemesi için, gelinirse şöyle olur böyle olur diye ricalar, örtülü tehditler, kulak çekmeler, mesaj vermeler. Vali efendi, valiliğini bil, oturduğun yerde otur. Biz asla ve asla milletin iradesine karşı çıkılmasına, direnilmesine, kayyım atanmasına, haksız tutuklamalara geçit vermedik. Bundan sonra da vermeyiz.
Ardından Kürt meselesi üzerinde duran Özgür Özel, barışın gelmesi için atılan ve atılacak her adımı desteklediklerini ifade etti.
Meclis zemininde bugün Kürtlerin kendini eşit hissetmediği her türlü kötü, yanlış, eksik uygulamaları düzeltecek yasal adımların hep birlikte atılmasını ve en başta, en başta kayyım uygulamasının son bulmasını, siyasi tutsakların özgür kalmasını bekliyoruz.
Çözüme karşı çıkanların sürecin dışında kalacağını söyleyen Özer, iktidara bundan sonra siz ne yapacaksınız diye sordu.
Sırrı Başkan'a sözümüz var. Bu süreç akamete uğrarsa da, bu sürecin sonunda yine bunlar bir kötülük yaparlarsa da, Kürtlere verdikleri sözleri tutmazlarsa da biz eninde sonunda iktidar olacağız. Kürt'le Türk'ün kardeşliğini mutlaka sağlayacağız. Bize emanettir.
Kürt siyasi partileri, sivil toplum örgütü, inanç temsilcileri ve kanaat liderleri ortak toplumsal mücadele zemini oluşturmak üzere Diyarbakır'da bir araya geldi. Yürütülen tartışmalar doğrultusunda Kürtlerin hak taleplerini demokratik bir zeminde büyütmek üzere Birlik İnisiyatifi kuruldu.
Kürt meselesinin çözümüne dair başlayan süreç, farklı siyasi parti, sivil toplum örgütü, halk ve inanç temsilcileri ile kanaat önderlerini Diyarbakır'da bir araya getirdi. Toplumsal mücadele, özgürlükçü dayanışma ve demokratik örgütlenme zemininde birlikte düşünmek, tartışmak ve yeni yollar açmak üzere organize edilen buluşmanın adresi Sezai Karakoç Kültür ve Kongre Merkezi oldu. Düzenlenen toplantıda Türkiye'nin farklı kentlerinden gelen 200'ü aşkın delege yer aldı. Demokratik Bölgeler Partisi Eş Genel Başkanı Keskin Bayındır ile DEM Parti Milletvekilleri, Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi Eş Başkanı Doğan Hatun da toplantıya katıldı. Toplantı salonuna Kürtçe, Türkçe, Arapça, Süryanice ve Ermenice dillerinde "Biz birlik ile başaracağız" pankartları asıldı. Bismil Belediyesi eski Başkanı Orhan Ayaz'ın açılış konuşmasıyla başlayan toplantıda önce divan oluşturuldu. Sonrasında DEM Parti Mardin ve Van Milletvekilleri Saliha Aydeniz ve Sinan Çiftyürek tarafından konuşmalar gerçekleştirildi. Etkinliğin açılış konuşmasını yapan Orhan Ayaz, buluşmanın amacını İlke TV mikrofonuna anlattı.
Kürtler artık ittifaklarını kuruyorlar. Kendi ana dilleri için, kendi bütün özlük hakları için yan yana gelip o çerçevede tartışıyorlar ve müzakere ediyorlar. O çerçevede hem bugün hem de yarın iki toplantı halinde yapılacak. İkinci günü ise bu toplantısını bütün kamuoyuna ve basına dekare edecek.
Ayaz, buluşmanın Abdullah Öcalan'ın 27 Şubat'ta yaptığı Barış ve Demokratik Toplum çağrısına yanıt niteliğinde olduğunu ifade etti.
Bu sürecin doğru bir şekilde ilerlemesi adına toplantılar alarak, o konuda fikirler alarak doğru bir temelde bu ülkemize ve bu şehrimize ve bütün dünyaya barışın, huzurun ve demokrasinin gelmesi dileğiyle toplantılar alıyor, şeyler kuruyorlar.
İnsan ve Özgürlük Partisi Genel Başkan Yardımcısı Menice Rümeysa Gülmez de hazırlıkları 9 aydır süren buluşmanın amacını şu sözlerle dile getirdi.
Bundan sonraki süreçte Kürtlerin biraz daha kendilerini iyi bir zeminde, kendini demokratik bir zeminde ifade edebilmeleri, temsil edebilmeleri için amaçlanan bir çalışma oldu. İçinde bulunduğumuz şartlar da bunu gerektiriyordu zaten.
Gülmez, Kürtlerin önümüzdeki sürece daha hazırlıklı olması için bir inisiyatifin kurulmasını amaçladıklarını ifade etti.
Bundan sonraki süreçte Kürtleri daha iyi Her düşüncesinden, her inancından, her siyaseti, ideolojisi ne olursa olsun herkesin kendisini içinde ifade edebildiği, temsil edebildiği bir inisiyatifin oluşması ve bu inisiyatifin ileride Kürtleri daha iyi bir yere taşımak için çalışmalar sürdürmesini amaçlamak.
Basına kapalı olarak yürütülen tartışmalar neticesinde Birlik İnisiyatifi kuruldu. 2 gün boyunca devam edecek toplantının akabinde sonuç bildirgesi kamuoyu ile paylaşılacak.
DEM Parti Batman İl Eş Başkanı Mustafa Mesut Tekik geçirdiği kalp krizi sonucu hayatını kaybetti.
Seçim yenilgisi yaşayan
DEM Parti Batman İl Eş Başkanı Mustafa Mesut Tekik hayatını kaybetti. Tekik'in kalp krizi geçirdiği öğrenildi. Açıklama DEM Parti'nin sosyal medya hesabından yapıldı. Batman İl Eş Başkanı Mustafa Mesut Tekik'in geçirdiği kalp krizi nedeniyle vefat ettiği belirtildi. DEM Parti tarafından yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Batman İl Eş Başkanımız Mustafa Mesut Tekik'i geçirdiği kalp krizi sonucu kaybetmenin derin üzüntüsünü yaşıyoruz. Mustafa Mesut Tekik yaşamı boyunca halkların eşitliği, özgürlük ve adalet mücadelesi soruşturmasında gözaltına alınan 6 şüpheliden 4'ü tutuklandı. 2 şüpheli ise savcılık şüphelileri kasten öldürme suçundan İstanbul 12. Sulh Ceza Hakimliği'ne tutuklama istemiyle sevk etti. Savcılığın sevk yazısında şüphelilerin tuttukları Eyrek'e vurdukları, Ruşen H'nin Eyrek'in elindeki silahı aldığı, Eyrek'in diğer şüpheliler tarafından iş yerinin önündeki yola doğru götürüldüğü anlatıldı. Ruşen H'nin Eyrek'in elinden aldığı silahın kabza kısmıyla kafasına ve sırtına birkaç kez vurduğu belirtildi. Sonrasında Eyrek'in holdingin güvenlik odasının yanındaki koridora götürüldü. Burada kendisine kelepçe takıldı ve daha sonra gelen polis ekiplerine teslim edildiği aktarıldı. Eyrek'in darp raporu alınması amacıyla ekipler tarafından hastaneye götürüldüğü kaydedilen yazıda, olay yerindeki polis memurunun beyanına göre Eyrek'in darp edildiğini anlattığı sırada aniden yere yığıldığı anlatıldı. Sulh Ceza Hakimliği 6 şüpheliden 4'ünün tutuklanmasına, ikisinin adli kontrolü serbest bırakılmasına karar verdi.
İstanbul'da dün yaşanan metrobüs kazasına ilişkin İstanbul Valisi Davut Gül, bir kişinin hayatını kaybettiği bu kazaya ilgili olarak 54 kişiden yaralanan 54 kişiden 44'ünün hastaneden taburcu edildiğini açıkladı. 10 kişinin ise tedavisi sürüyor.
İstanbul Beylikdüzü istikametinde Haramidere Sanayi Durağı'nda yolcu alan metrobüse arkadan gelen bir diğer metrobüs çarptı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık, polis ve itfaiye ekipleri sevk edildi. İstanbul Valiliği Beylikdüzü'nde iki metrobüsün çarpışması sonucu bir kişinin hayatını kaybettiğini, ikisi ağır olmak üzere 20 kişinin yaralandığını duyurdu. Sağlık görevlileri yaralanan yolculardan bazılarına kaza yerinde müdahale ederken bazıları ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kazaya karışan metrobüslerde hasar oluştu. Kırılan cam parçalarının yere saçıldığı görüldü. Kaza nedeniyle Haramidere Sanayi Durağı yolcu alımına kapatıldı. Seferler Söğütlü Çeşme istikametinde kontrollü ve çift yönlü yapılıyor. İstanbul Valiliği saat 16 sıralarında Beylikdüzü Haramidere metrobüs durağında iki metrobüsün çarpışması sonucu meydana gelen kazada bir vatandaşımız hayatını kaybetmiş, ikisi ağır, 20 vatandaşımız da yaralanmıştır. Yaralı vatandaşlarımız bölgeye intikal eden sağlık ekiplerimizce çevredeki hastanelere kaldırılarak tedavi altına alınmıştır ifadelerini kullandı.
İzmir'in Bornova ilçesinde apartman dairesinde meydana gelen patlamada 4 kişi yaralandı. Çevredeki binalarda da hasara neden olan patlamanın doğal gaz kaynaklı olduğu değerlendiriliyor. Kazım Dirik Mahallesi 162. sokakta 7 katlı bir apartmanın 4. katındaki dairede doğal gaz kaynaklı olabileceği değerlendirilen patlama meydana geldi. Patlama ekiplerinin çalışmasıyla yangın söndürülürken apartmanla çevredeki bazı ev, işyeri ve araçlarda hasar meydana geldi. Patlamadan yakındaki bir kafede oturan vatandaşlar da etkilendi. O anlarsa güvenlik kameraları tarafından kaydedildi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna ile 15 Mayıs'ta İstanbul'da doğrudan görüşmelerin yeniden başlatılmasını önerdi. Putin ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la yarın görüşmeyi planladığını belirtti.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna ile 15 Mayıs'ta İstanbul'da doğrudan görüşmelerin yeniden başlatılmasını önerdi. Rusya'nın resmi haber ajansı TASS'ın haberine göre Putin, Kremlin'de 2. Dünya Savaşı'nın sona ermesinin 80. yıl dönümü dolayısıyla düzenlenen uluslararası etkinliklerle ilgili basına konuştu. Haberde Putin'in Ukrayna ile İstanbul'da doğrudan müzakereleri başlamayı teklif ettiği ve Rusya'nın Ukrayna ile çatışmanın temel nedenlerini ortadan kaldırmayı amaçlayan müzakereler yürütmeye kararlı olduğunu belirttiği aktarıldı. Putin ayrıca bu konuda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la bir görüşme yapmayı planladığı da söylendi. Ve kültür sanat dünyasına uzanıyoruz şimdi de. Jennifer Lopez 6 yıl aradan sonra Türkiye'ye geliyor. Dünyaca ünlü pop yıldızı Jennifer Lopez 23 Temmuz 2025'te Antalya'da konser verecek. Ancak konserin bilet fiyatları çok sayıda hayranının bütçesini aşıyor.
Jennifer Lopez 23 Temmuz 2025'te Antalya'da sahne alacak. Ünlü sanatçı Jennifer Lopez, Up All Night Live 2025 turnesi kapsamında Türkiye'deki hayranlarıyla buluşacak. Daha önce Christina Aguilera, Ricky Martin, Tom Odell, Jason Derulo, Dua Lipa ve Tom Jones gibi dünya konser biletleri internet üzerinden 20.000 TL'den satışa sunuldu. Bir
Günün gelişmelerini aktardık değerli izleyenler. Yeniden görüşünceye dek hoşçakalın.